Şimdi çadır nasıl açılacak ve kapanacak hep beraber bakalım. Açarken bu şekilde çadırı açıyoruz. Ondan sonra yukarıdan şöyle bastırıyoruz. Ve kuruldu. Tabi görmediniz. Kolay. Şu ayaklarını da yere çakıyoruz. Şimdi nasıl kapatacağız? Bu da güzel. Şimdi yukarıyı şöyle göstereyim. Şunu şöyle basıyorum. Gördüğünüz gibi şemsiye gibi kapandı. Tabii kendi yöntemim. Çadırı daha sonra şöyle şemsiye gibi toparlıyoruz. İki tane boğum var, kırılma noktası var. Onların rahatça hareket etmesi için şu şekilde yatırıyoruz çadırı. Tabii bu yine benim yöntemim. Daha sonra burayı tek tek katlıyoruz. Ben de en başta tam yapamadım ama zamanla öğreniliyor şu şekilde. Ve daha sonra şöyle göstereyim. Tek tek şöyle ayaklarından topluyorum. Tabii sonuçta çok çok aşırı kolay değil. Decathlon'un 2 Seconds çadırı gibi değil. Ama hızlı şekilde toparlayabildik. Tabii biraz şişmiş bir şekilde. Şöyle kabarıklığını alacağım. Aslında gıcık oldum. Daha iyi toplanmasını bekliyordum. Bir kere daha denedim çünkü onu da iyi toplayamadım. Ama BİM'in çadırı fiyatı belli. Onun için bir şey diyemiyorum.
Taşıma çantasına koymak biraz daha kolay olabilirdi. Taşıma çantasını daha büyük yapsalardı çok daha iyi olurdu. Bir de büzme ipi yapabilirlerdi. Şimdi koyarken beni biraz uğraştırıyor. Fermuarlar çok kaliteli durmuyor, onun için şöyle elimle büzdükten sonra yapacağım. Zorlamak istemiyorum. Çok acele etmeyeceğim. Yavaş yavaş. Hemen kaptı, görüyorsunuz. Parmağınızı şöyle altına koyabilirsiniz. Evet, Decathlon'un çadırlarından sıkılanlara ya da parası, bütçesi kısıtlı olanlara bu gördüğünüz çadır almalarını önerir miyim? Emin değilim. Çünkü sağlamlığı konusunda ciddi şüphelerim var. Ama normal kurulması, katlanması kolay bir çadır. Değerlendirebilirsiniz ihtiyacınıza göre. Tabii su geçirme olayı da bakın burada. Sadece su itici ve 210D polyesterden olduğunu söylüyor dış katmanlı zemin kumaşının. Herhangi bir su geçirmezlik iddiası yok. Bilginiz olsun arkadaşlar.